Kanalımdan herkese merhaba. Lokantada bile bulamayacağınız çok lezzetli tam bir şifa kaynağı tavuk haşlama yapıyoruz. Tencereme 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım ve tenceremi iyice ısıtıyorum daha önceden. Bu şekilde 400 gram kadar tavuk göğsümü iri iri doğrayıp yıkadıktan sonra suyunu iyice süzüyoruz. Mutlaka suyunu süzerek ekleyin ve bu şekilde ilk başta mühürleyin. Tavuğunuzu mutlaka mühürleyin. Daha lezzetli olacaktır haşlamanız. 2 adet havucumu da ekleyip bu şekilde mühürlemeye devam ediyorum. Sırasıyla ekliyoruz. Tavuğumuz mühürlenene kadar havucumu doğradım. Ve havucu da ekledikten sonra 3 adet patatesimi de hazırlayana kadar havuçlarımın rengi de bu şekilde döndü. Videoda da gördüğünüz gibi. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Kendi damak tadınıza göre tuz. Ben çok az zerdeçal ekliyorum. Karabiber ve isteğe bağlı pul biber de ekleyebilirsiniz. Tuzu kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Patatesleriniz büyükse bir tane de ekleyebilirsiniz. 4 diş sarımsak daha önceden rendeledim. Onları da ekleyip tekrar karıştırıyoruz. İyice birbirini bulana kadar karıştırıyoruz ve üzeri geçene kadar su ekliyoruz. Çok lezzetli gerçekten, bu kış günlerin vazgeçilmezi olacak. Siz de mutlaka deneyin. Haftada en az 2 kez yaparsınız. İçerisine 3 yaprak defne yaprağı ekliyorum. Terbiyesi için 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un ve 1 adet yumurta sarısını 1 bardak suda iyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra hazırlamış olduğumuz yemeğimize ekliyoruz. Bir 10 dakika kaynattıktan sonra ekliyorum. Terbiyesiyle birlikte de bir 15 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Kapağını bu şekilde aralı yapıyoruz. Ve defne yaprağımızı mutlaka ekleyelim kokusunu alması için.
Yemeğimiz servise hazır. 10 dakika dinlendirdikten sonra servis tabağına alacağım. Sizler için tadına bakıyorum. Çok lezzetli gerçekten, hem de çok pratik bir yemek oluyor. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere.